Arkadaşlar tekrar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir sistem tanıtacağım. Normalde dün akşamleyin Telegram kanalımda tanıttım. Fakat birçok arkadaşımız bu tür sistemlere yabancı ve aynı zamanda nasıl kullanacağını bilmiyor. Ve çok şaşırtıcı, bizlerin özellikle uzun zamandır hiç rastlamadığı bir profesyonellikle bir sistem karşımıza çıktı. Evet, daha önce tanıtmış olduğum Tron Eco mesela şu an Google Play'de, Play Store'da yayınlandı APK'sı. O yüzden şu an çok iyi gidiyor ve şu an 2x yaptık tanıttığımız günden beri. 9. ayın 3'ünde tanıtmıştım onu. Ondan sonra Tron APP'yi tanıttım. Onu da ayın 17'sinde tanıtmıştık. Onda da şu an için kârdayız. Devam ediyoruz. Şu an bir Up USDT, Tron SRL var. Onlar da bir tanesi ayın 12'sinde ve diğeri de ayın 5'inden sonra kar çekmeye başlayacağız. Buradaki tabii stratejimiz neydi? Aramıza yeni katılan bir sürü arkadaşlarımız var. O yüzden detay vermek istediğim için bilgilendiriyorum sizleri. Bu sistemlerde kâra geçtikten sonra artık ana paramızla bu sistemlere tekrar yatırım yapmayacağız. Sadece kar yaptığımız rakamlardan ufak ufak eklemeler yaparak devam edeceğiz ki sistem algoritması bizi şu şekilde belirlesin. Bu kullanıcı bizim sistemimize faydalı, ara ara bizlere yatırımlar yapıyor diye düşünmesi lazım. Çünkü bunlar öyle bir yazılımla, öyle bir algoritmayla çalışıyor ki sisteme sadece yatırım yapan ve sürekli çekim yapanları algoritma algıladıktan sonra engelliyorlar ve sistemler kapanıyor. Bu yüzden mesela atıyorum bir 5 gün, 7 gün, 10 gün kar çektiniz. Ufak ufak eklemeler yapın arkadaşlar. Biz normalde 3 günde bir, 5 günde bir eklemeler yaparak devam ediyoruz. O yüzden bütün sistemlerde çok şükür kâra geçmeye başladık. Üzerimizde ufak bir sıkıntı vardı, böyle tanıttıklarımızda sıkıntılar yaşıyorduk ama güzel oldu. Birçok bu saydığım Tron Eco olsun, Tron APP VS olsun veya Up USDT olsun, Tron SRL var. Tron şimdi tanıtacağım APP IN var. Bunların hepsinde APK zaten mevcut. Bir tek aralarında bu saydıklarımın arasında Tron Eco'da Google Play var. O da büyük ihtimalle daha uzun bir süre devam edecektir diye düşünüyorum. Diğerleri de hemen pat diye kapanmayacaktır. Bizim ekibimiz bu sistemlerden kar edecektir diye ümit ediyorum açıkçası. Bunu da hani geçmişe dayalı bilgilerimizden kaynaklı söylemlerimiz aslına bakarsan yaptığımız araştırmalardan kaynaklanıyor. Bugün size One USDT tanıtacağım. Bu sistem sadece USDT yatırım alıyor. Bilginiz olsun. Sistemin hem APK'sı var. Yani Google APK hem de iOS APK'sı var. Bu yüzden özellikle bu sistemi tanıtıyorum arkadaşlar sizlere. Yani hem iOS kullanan hem de Android kullanan arkadaşlarımız aynı zamanda ikisi bu sistemi kullanabilecek cep telefonunda uygulama olarak. Bu neden söylüyorum? Bu tür sistemlerde eğer APK işte veya Google Play veyahut da işte iOS olduğu zaman sistemlerin emek harcamaları belli olur ve daha uzun süre devam edeceklerinin belirginliklerinden bir tanesidir. Özellikle white paper, çok güzel bir white paper hazırlamış. Bunlar çok eski. Yani bu sistemin sahipleri çok eski adminlerdir. Fakat hangisinin olduğunu daha konuşmadığımız için çözemedik. Ama eski işine sadık olan adminlerden bir tanesi yapmış. Bunlar büyük para kaldırmadan sistemlerini kapatmayacaklardır arkadaşlar. O yüzden biz ilk girenlerden olup sistemden daima kar edenlerden olacağız. Bakın görüyorsunuz, müthiş bir emek harcanmış bir white paper. Tanıtmalarımın birinci amacından birisi bu. İkincisi, gördüğünüz gibi hem Android hem iOS sistemini kullanıyor uygulama olarak. Bu da bize uzun gideceği anlamına geliyor. Minimum 5 USDT. Fakat şimdi bizim grup içerisinde veya bizim milletimizde şöyle bir algı var. Madem bu sistem bu kadar sağlam, işte ben buna neden 10 dolar yatırayım, neden 15 dolar yatırayım, daha çok kazanayım. Şimdi bu sistem arkadaşlar %9 kazandırıyor. Çok kazanacağım diye paranızı böyle sistemlerde heba etmeyin arkadaşlar. Bizim söyleyeceğimiz şeyler size buraya 500 dolar atmanız için değil, 100 dolar atmanız için değil. Buradan ufak kar edin. Diğer tanıtmış olduğum 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu sistemlerden de hani yapacağınız karlarla ne güzel sistemlerden ondan biraz ondan biraz diyerek evinizin kesesine bir nebze kar olsun diye. Bütün paranızı burada harçur edin diye tanıtmıyorum ben size bu sistemleri. O yüzden arkadaşlar rica ediyorum, tekrar rica ediyorum. Şimdi Twitter'da tanıttığım için diğer yatıranın kim olduğunu bilmediğim için söylemiyorum şimdi. Rica ediyorum arkadaşlar, buralara 100-200 dolarlar yatırmayın. Bu sistemler öyle değil. Yatırım sistemleri gibi değil bunlar. Bunlar da sistem sizi fark etmeden karınızı alın, sonra ufak ufak sürekli çekim haline getirin bunu. Yani kendinizi bu sistemlerde maaşa bağlayacaksınız. Önceden uzun giden sistemlerde biz öyle yapıyorduk.
Sistemin uzun gideceğini anladığımız an ufak ufak eklemeler yaparak işte 50 tron çekiyorsak onu 60 tron yapıyorduk. 60 çekiyorsak onu 75 yapıyorduk. Çekim limitini ayarlıyorduk. İşte 75 trx buradan çekiyorduk. Ötekinden 30 trx çekiyorduk. Ötekinden 50 çekiyorduk. Günlük 200-250 trx ana paramızı aldıktan sonra çekim limitine ulaşıyorduk. Ne oluyordu? Ayda 7500-7000 trx çekiyorduk. Seneye vurduğunuz zaman, aylığa da vurduğunuz zaman güzel para da, seneye vurduğunuz zaman müthiş para. He, bu parayı değerlendirmek de çok önemli. Yaptığınız karın, artık bu sistemlerde başladınız, ana paranızı komple aldınız, kar ile ilerlediniz. O finansı da yönetmek önemli. Bizi artık Telegram gruplarında bas bas bağırmak zorunda bırakmayın. Video karşısında bu niye böyle, bu niye şöyle demek zorunda bırakmayın. Lütfen ya, Allah rızası için ya, bir şey anlatıyoruz, ona uyun. Buna tutup 100-150 dolar yatırmayın. Bakın bunun %1 level geliri çok iyi. Yatırırsanız oh ne güzel para kazandım derim. Demek istemiyorum ya. İstemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz benim paraya ihtiyacım yok. Burada benim amacım sizleri bilinçlendirmek. O yüzden çok güzel bir sistem yakaladık. Bu sistemi de kendinizi maaşa bağlamanız için tanıtıyorum. Hemen hızlı bir şekilde depozit kısmını göstereceğim. Sistem çok hızlı. Bütün denemeleri yaptım. Anlık çekim yapabilirsiniz bu sistemde. Yani 24 saat beklemenize gerek yok. Mesela diyelim ki Tron App in. Bu da %9. Bunu 24 saat bekliyorsunuz. Mesela sabah 10'dan sonra çekim yapıyorsunuz. Şunlara takılmayın. Bir sürü soru soruyorsunuz. Biraz sonra bunu da anlatacağım. Hemen geçelim. Bu sistemde bu şu anki gösterdiğim size arkadaşlar One USDT, yani sadece USDT yatıracağınız sistem. Minimum 5 USDT, 0.35 çekim yapabiliyorsunuz. Günde bir sefer çekerseniz fee ücreti almıyor. Referans geliriniz de olsa günde bir sefer çekerseniz fee ücreti almıyor. Ama günde iki sefer, üç sefer çekim yaparsanız bu profesyonel bir sistem, bilginiz olsun. Sistem sizden ikinci ve üçüncüden sonra %10 fee alıyor. Yani 10 dolar çektiğiniz zaman 9 dolar alıyorsunuz. 1 dolar çektiğiniz zaman 0.9 sent alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Yatırımı yaptınız şu cüzdan adresine, gönderimi sağladınız veyahut da QR koduyla okuttunuz. 5 dakika bekleyin, sonra Recharge Completed dediğinizde sistem otomatikmen yatırımınızı algılayacak. Çekimi de direkt buradan yazıp zaten burada işaretli hiçbir şey, bunlara tıklayamıyorsunuz. Bunları işaretli şuraya günlük çekim limitinizi burada gösterecek. Gösterdikten sonra 0.35. Bakın ben size söylüyorum zaten. 0.35. Bazıları noktalı algılar, çekemiyorum diye bana Telegram'dan yazmayın. Noktayı sonra virgüle çevir, ondan sonra çek. Bazen Türkçe dilinden dolayı problem yaratıyor. Baktın çekemiyorsun, İngilizceye çevir, ondan sonra çekimi dene arkadaşlar.
Bu kadar. Başka bir şeye gerek yok. Şimdi geçtim bu sistemi özellikle ve özellikle iki tane bunun Google Play'e de gireceğini düşünüyorum. Girdiği zaman tamam, o zaman tam bizim için mükemmel olacak. Yani bizim grubumuz için mükemmel olacak. Yani düşünsenize, iki tane sistemi maaşa bağladık kendimize. Sonra yarın öbür gün üçüncü eklenir, dördüncü eklenir. Tanıdığım birkaç tane admin var. Onların da güzel Tron sistemleri gelecek yakında. Onları da maaşa bağladık. 4 sistemden 250 TRX yapsak günlük yeter arkadaşlar. Anladınız mı? Sadece ricam hani şuralara lütfen ya 100-150 dolar, 200 dolar, 500 dolar hocam yatırayım mı diye bana Telegram'dan sormayın, cevap vermeyeceğim bundan sonra. Riskinizi belirleyin, yatırın ama artık üzülmeyeceğim yani. Artık kendimi hırpalamaktan yoruldum arkadaşlar. Rica ediyorum yani. Şimdi Tron App in. Bakın bunu da ayın 7'sinden sonra kâra geçeceğiz. Bunu ben ayın 27'sinde tanıttım. Mükemmel bir sistem. Bunun da Google APK'sı var. O yüzden tanıtıyorum. Bunu zaten depozitosunu size anlattım. Bakın temel hesaptan yapacaksınız. Hala bana videoyu izlemeyip <laughs> çalışma aramda mesaj yazıyor. Bu sefer cevap vermesen o insan yanlış yere yatırsa parası gidecek. Mecburen cevap veriyorsun ama çalışman bölünüyor. Yani atıyorum 2 saatlik bir çalışman var. Bölündü. Nerede kalmıştın? Hop bir daha başa dön. Orada çalışmaya başla. Ha, pişman mıyım? Değilim. Bazen zevk alıyorum ama bazen de artık yormaya başlıyor. Neden? 2 saatlik çalışma bitiyor. Atıyorum gece 3'te uyumam gerekirken 5'te uyuyorum. Yani bana da acıyın lütfen yani. Depozito kısmından şöyle tekrar anlatıyorum. Yatırım yapacağınız kısım şurası. Temel hesap. Temel hesaptan girdiniz. Sadece TRX'i kullanmanızı istiyorum bu sistemlerde. Bunları kullanmayacaksınız. Sadece bu arkadaşlar TRX. TRX'i seçtim. Buradaki verdiği cüzdana yatırımımı yaptım. Başarıyla gönder dediğiniz zaman bu sistemler de profesyonel. Bakın şu gördüğünüz tanıttığım Tron sistemlerini diğer sistemlere sakın benzetmeyin. Bunlar tamamıyla güncel arayüz. Yani bizlerin özlediği arayüz. Geçiyorum. Promosyon hesabını kullanmıyorsunuz. Sizi tamamıyla dışınızda bir durum. Yatırım yaptıktan sonra şuraya girip bu almak demeyi unutmuyorsunuz. Sonra hocam benim niye yansımadı deme. Bak buraya gireceksin, alacaksın bunu. Artı bakın şu kısımda yatırım kısmı var. Nedir? Döngüsel yatırım. Hala bana diyor ki ben diyorum ki bakın arkadaşlar biz buradan diyorum normal depozit kısmından temel hesaba yatırım yapıyoruz diyorum. Sonra geliyor bana videoyu izlemiyor. Tekrar bana diyor ki arkadaşım hocam diyor bu paketi yatırdım. Ya ne dememi bekliyor o an bilmiyorum ama yine tabii güzelce cevap veriyoruz. Yani vermek de zorundayız. Çünkü bir farkındalık yapmak için çıktım ben bu yola. Ama benim verdiğim özveriyi Benim harcadığım zamanı sen benim bir videomu izlemeye emek harcamıyorsan rica ediyorum bana soru sorma artık yani. O zaman ben bozuluyorum. Ha. Neden bozuluyorum? O kadar emek harcıyorum, anlatıyorum ama bir videom bile izlenmiyor. Videoda anlattığımın aynı soru tekrar bana soruluyor. O zaman işte ben farkındalık yapmak için çıktığım yolda boşuna mı acaba bu yola çıktım diye kendi kendime sormaya başladım arkadaşlar. Ha, benim için tekrar söylüyorum önemli değil. Bu kanalları hepsini kapatırım. Benim için hiç de önemli değil. Twitter'la ben yoluma devam ederim. Orası bana yeter. Ben eğer bu kadar emek harcıyorsam, sen emek harcamıyorsan rica ediyorum bir daha bana soru sorma. Bu isim önemli değil burada. Çünkü aklımda bir isim olarak konuşmuyorum. Sadece emek harcamayanlar için konuşuyorum. Evet. Bu iki sistemi sizlere özellikle de bunu YouTube'daki hiçbir videoya koymadığım için tekrar koydum. Sistemler hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bu sistem 24 saat sonra bilginiz olsun. Yatırdınız 24 saat sonra çekiyorsunuz. Sabah 10'da saat olarak döngüye düşüyor. O yüzden ondan sonra saat 10'dan sonra 22 saat boyunca çekim yapabilirsin. Yani bunu burada al dedin, 22 saat boyunca istediğin saatte çekebilirsin. Arkadaşlar bilginiz olsun. Bu sistemden de güzel kazanacağımıza inanıyorum. Özellikle bu sistemden de güzel kazanacağımıza inanıyorum. İnşallah dediğim gibi böyle günlük artık güzelce çekeceğimiz sistemleri yaparız ve kendimizi maaşa bağlarız diye düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hayırlı günler.